Bölümü Güzel Sanatlar Fakültesi'nde ya da Mimarlık ve Tasarım Fakültesi'nde okumak arasında ne kadar fark vardır? Bu çok önemli midir? Teknik anlamda gelişmek istiyorsak hangi mühendislik alanında yan dal yapmalıyız? Bence şöyle, ilk olarak sorunun ilk kısmından başlayalım. Güzel Sanatlar Fakültesi veya Mimarlık Tasarım Fakültesi arasında fark var mıdır? Şöyle, ben Gazi Üniversitesi'nde okurken okumaya başladığımda Güzel Sanatlar Fakültesi Endüstri Ürünleri Tasarımı diye geçiyordu. Daha sonra sanırım son yılımda veya bir yıl daha da önce bizi Mimarlık Fakültesi'ne taşımışlardı. Dolayısıyla ben okurken <laughs> aslında iki fakültede de okumuştum diye hatırlıyorum ama bunun herhangi bir fark yarattığını görmedim ve bunun herhangi bir fark yaratacağını da sanmıyorum. Şöyle, muhtemelen derslerde farklılık olacaktır. Bazı derslerde belki birkaç teknik ders eklenecektir. Çünkü şunu hatırlıyorum, ben mezun olduktan sonra sonraki sınıflarda sanki biraz daha fizik ve matematik dersleri eklenmişti. Matematikten emin değilim ama bir fizik dersi mutlaka eklenmişti. Bunun avantajı dezavantajı var mıdır veya bu mezun olduğunda birisi portfolyona, C V'ne baktığında aa sen e, mimarlık fakültesi değil de güzel sanatlardan mezun olmuşsun deyip de işe alıp almama konusunda veya stajı alıp almama konusunda bir fark yaratacağını şahsen sanmıyorum. Çünkü en önemli şey senin portfolyon olacak her zaman dediğimiz gibi. Diyelim ki mimarlık fakültesi daha avantajlı gibi görünüyor ama güzel sanatlar fakültesinden mezun olan daha iyi portfolyosu olan birisi hiç kuşkusuz senden önce işe girecektir. Senden daha iyi fırsatlara kavuşacaktır diye düşünüyorum. Ama sorunun devamında teknik anlamda gelişmek istiyorsak hangi mühendislik alanında yan dal yapmalıyız kısmında yan dal ben tavsiye etmiyorum. Bunu başka bir videoda bahsetmiştim çünkü tasarım, endüstriyel tasarım zaten yeterince kapsamlı bir bölüm. Dolayısıyla yan dala odaklanmaktansa kendi tasarım alanında geliştirmeni tavsiye ederim. Ha, illa teknik anlamda gelişmek, hem mühendis hem tasarımcı gibi olmak istiyorum diyorsan zaten endüstriyel tasarım mühendisliği gibi bir bölüm var ve bu biraz daha ikisinin arasında kalan bir bölüm. Onu tavsiye ederim. Çünkü endüstriyel tasarım, endüstriyel tasarım okumak istiyorsan buna odaklanman bence daha faydalı olacaktır. Bu konudaki diğer sorunun cevabını da bu videodan izleyebiliriz.